Aktardı. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın geçtiğimiz günlerde Libya'nın doğusundaki silahlı güçlerin lideri Hafter'le görüştü. Ziyareti dünya basını yakından takip etti. Yunan, Fransız ve Rus medyasında ziyaretle ilgili haberler yapıldı. Yunan basınında bölgede Türkiye'nin her geçen gün artan, Yunanistan'ın ise azalan etkisine dikkat çekildi. Zor bir döneme giriyoruz yorumları dikkat çekti. Yunanistan'daki tepkileri ve yorumları alacağız. TRT Atina temsilcisi Hakan Turpçu bekliyor bize. Hakan, sözü size bırakıyorum.
Evet, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın geçtiğimiz günlerde Libya'nın doğusundaki silahlı güçlerin lideri Hafter ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ziyareti dünya basını yakından takip etti. Özellikle Yunanistan, Atina yönetimi bu ziyareti mercek altına aldı ve bu ziyaret endişe yarattı. Yunan basınındaki endişe İbrahim Kalın'ın Bingazi'de Halife Hafter ile görüşmesinden sonra tabiri caizse doruğa ulaştı. Yunan basınında artık zor bir döneme gidiyoruz başlıkları atıldı. Bölgede Türkiye'nin her geçen gün artan, Yunanistan'ın ise azalan etkisine dikkat çekildi. Peki Yunan basınında neler yazıldı, ne yorumlar yapıldı, biraz detaylara bakalım isterseniz. Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini, Ankara'nın Hafter ile yakınlaşması yolunda yeni adım manşetini attı. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Bingazi'ye sürpriz ziyarette bulunduğunu belirterek ziyaretin tüm detaylarını okuyucularıyla paylaştı. Yunan Sky Televizyonu da Türk askeri misyonu ve MİT Başkanı Bingazi'de başlığını attı. Haberde Türk korveti TCG Kınalıada'nın Bingazi'ye ziyareti kapsamında Türkiye ile Doğu Libya'dan askeri heyetler arasında bir görüşme gerçekleştirildiğini belirtti. Sky Televizyonu ayrıca yaptığı yorumda Doğu Akdeniz'de yeni bir gerginlik gelebilir dedi. Yunanistan için artık zor bir döneme giriyoruz yorumunda bulundu. Tanaya Gazetesi'ne gelecek olursak, Tanaya Gazetesi de Türkiye'nin diplomatik çabalarını haberleştiren bir başka Yunan gazetesi. Gazete Ankara Bingazi'yi kuşatıyor başlığını attı ve hiçbir şey tesadüf değil dedi. Türkiye'nin Kınalıada korveti daha birkaç gün önce Bingazi limanına demir attı. Hafter'in oğlu Saddam Türk savaş gemisinde ağırlandı. Şimdi de MİT Başkanı Kalın Bingazi'ye gelerek Hafter ile bir araya geldi ifadeleri yer aldı Tanaya Gazetesi'nde. Evet, Yunan basınında endişe havası hakim dedik. Bunun bir diğer örneği de Yunan Parapolitika gazetesinden geldi. Gazete Türkiye Libya'yı merkez alıp Yunanistan'ı çevreliyor başlığını attı. Parapolitika aynı zamanda Türkiye'nin Doğu Libya ile ilişkileri yeniden tesis ediliyor yorumunda bulundu ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Bingazi'ye yaptığı ziyarette bunu açıkça ortaya koyuyor ifadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Bloomberg televizyonunun haberinden de Yunan basınının epey alıntı yaptığının özellikle altını çizmek gerekiyor. Yıllarca süren çatışmaların ardından Bingazi'nin Ankara'ya yaklaşan tavrı Bloomberg'e göre Türk gemilerinin Libya'nın hak iddia ettiği deniz bölgelerinde hidrokarbon aramalarının önünü açabilir dedi Bloomberg'de yaptığı yorumda. Evet, Yunan basınında Doğu Libya Temsilciler Meclisi'nin yakın zamanda 2019 tarihli Türkiye-Libya mutabakatı hakkında oylama yapması bekleniyor. Yine Yunan basınında çıkan haberlere göre mutabakatın hayata geçirilmesinin önündeki çoğu engel artık kalkmış durumda. Yine Yunan basınındaki yorumlara göre Ankara'nın Doğu Libya ile kayda değer bir yakınlaşma içine girdiğinin de çarpıcı bir göstergesi olarak yorumlanıyor bu olaylar. Evet, toparlamak gerekirse geçtiğimiz günlerde MİT Başkanı İbrahim Kalın Libya'nın doğusundaki silahlı güçlerin lideri Hafter ile görüştü. Bu görüşme özellikle Atina yönetiminde, Yunan basınında büyük bir endişe yarattı. Yunan basınında yer alan haberlerin başlıklarında bugün bu ekranlarla sizlerle paylaştık diyelim ve Yunanistan'ın başkenti Atina'dan bugünlük sözü size devredelim.